Evet, bugünden itibaren toplu ulaşım dört buçuk lira oldu. Öğrenciler için de dört lira uygulanıyor. Biz de hem şoförlere mikrofon uzattık hem de vatandaşlara mikrofon uzattık. Bu zamla ilgili hem şoförler de şikayetçi hem de vatandaş şikayetçi. Ne kadar oldu yol ücretleri?
Evet, doğru. Sivil dört buçuk, öğrenci dört lira.
dört lira. Daha önce ne kadardı?
Evet. Daha önce üç yirmi beşe iki yetmiş beşti.
yetmiş beş.
Evet.
Peki yeterli olacak mı bu artış?
Vallahi mazot fiyatlarından zannetmiyorum. Gün geçtikçe zam geliyor mazota.
Yani bir doların üzerinde.
Ee, evet, on yedi on sekiz lira oldu.
Kaç paraya dolduruyorsun bir depoyu?
Bir depoyu kaç paraya dolduruyorum? Günlük ben beş yüz elli altı yüz lira mazot alıyorum.
Yetiyor mu bir gün?
Bir gün kullanıyorum. Ya benim depom zaten her zaman full de üstüne ekliyoruz her zaman eksildikçe.
Ya şunu hesaplamaya çalışıyorum. Yani bir depoyla para toplayabilecek misin yani? Bir deponun parasını toplayabiliyor musun? Evet.
Kurtarmıyor ya. Ya biz isteriz mazot yedi lira olsun, yine biz üç yirmi beşten taşıyalım.
Ne kadar?
Ama mazot fiyatlarından kurtarmıyor.
Bakalım ya, bugün belli olacak. Zaten insanlar da tepki göstermiyor. Alıştı insanlarımız. Halkımız alıştı. Her gün zam, hem her gün zam. Yani insanımıza, halkımıza bıraktık. Artık ne kazanırsak Allah bereket versin diyoruz. Bu
Peki bir depo ne kadara doluyor?
abi şu an bir depomuz e, aşağı yukarı e, sabah saat altıdan akşam saat ona kadar dört yüz elli, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen lira o civarlarda mazot alıyoruz.
Kaç para yol parası topluyorsun buna karşılık ortalama?
O, şu an zamdan önce üç yirmi beşti. Şimdi şu an bu, bu akşam belli olacak ne kadar kaldık, ne kadar kalacak.
Ya bir depo parasını toplayabiliyor musun yani oradayım ben.
Yani geçen hafta mesela dün toplayamadık. Arabaya kalan para elli lira. E, ben mi alacağım, mal sahibine mi vereceğim, sigara mı alacağım, yemek mi yiyeceğim? Belli olmuyordu ama bu akşam Allah izin verirse bakalım ne olacak, ne gidecek, inşallah kurtarır bizi yani.
Hayır. Zamlar, artan mazotlar.
Abi bir buçuk aydır düzgün yevmiye almıyoruz zaten biz yani. Hani kimse istemez beş lira dört buçuk lira yol parası olsun. Senin çocuğun iki, iki vesayet çarşıya gitse yazık günah yani, yirmi yirmi beş lira yol parası verecek.
Şimdi kurtaracak mı sizi yani?
Bilmiyoruz, bu akşam alacağımız yakıta toplayacağımız paraya bakacağız. Biz yüz milyon yakıt alıyorduk. yüz milyon, yüz otuz milyon, yüz elli milyon, üç yüz, üç yüz elli lira yakıt alıyoruz biz.
Hani şoför olarak akşam mal sahibine para bırakamıyorsun.
Şimdi kaç paraya doluyor bir depo?
Fullledin değil mi?
Evet.
Sıfırdan. Ben ilk başladığımda üç sene önce dört yüz dört yüz yirmi beş lira, şu an bin iki yüz bin iki yüz elliye depo doluyor. Ama sadece depoyla bakma bak. Balatalar doksan milyondu, üç yüz milyon oldu. Baskı plaka bir buçuk milyardı, üç buçuk milyon oldu. Hani şu kapıyı beş yüz yaptırıyorduk.
Artmayan bir şey kalmadı sonuçta.
Ya yazık yani bu herkese yazık, insanlara da yazık. Bir adam beş milyon yol parası verdim, cidden yazık günah ya. Şehir içinde altı kilometre yol yapıyorum, beş milyon yol parası veriyorum. Cidden yazık günah yani.
Peki şimdi mazot durduğu yerde duracak mı?
Durmuyor ki. Her gün zam geliyor. Alıştık biz yani artık. Bir şey yok hani.
Haberimiz var. Ee, sanırım dört lira olmuş. Ö- Evet, öğrenciler dört lira, siviller dört buçuk yanlış bilmiyorsam.
Öğrenciler dört lira. Ne olacak?
Yap
Harçlıklardan gitti bayağı.
yapacak bir şey yok. Ee, harçlıklara da zam bekliyoruz tabii bunu. Ailelerimizden bekliyoruz ama hayırlısı diyelim. Yapacak bir şeyimiz yok.
Normal. Yapacak bir şey yok. Benzin, mazot bu kadar pahalı olunca ulaşım da pahalı olacak.
Güzel biliyor musunuz? Haklılar. Devlet benzine zam koyuyor. Bunlar ne yapsınlar?
Yani nereye kadar gidecek bu zamlar?
<laughs> Vallahi seçim.
Mazot çıkıyor, ulaşım çıkıyor.
Se, işte diyorum ya, devlete bağlı olan bir şey. Se, seçimde göreceğiz. Hayırsız kimse başımıza Allah nasip etsin.
Ulaşım da artıyor.
Ölmek istiyorum artık.
Kurtuluş mu bu?
Evet. Ölmek istiyorum.
seksen dört milyon ne yapacak peki?
Ya gençler yaşasın da biz artık ölmek istiyoruz. Tamam. Ama bu canım televizyon benim.
Hakkınız diyor, az bile gelmiş diyor. Yani, yani çok öyle kötü bir tepki almadık. Vatandaş farkında yani her şeyin. Valla geçen, geçen sene biz aynı kilometrede ben yüz elli lira yakıt alıyordum. Şu an üç yüz yetmiş beş dört yüz lira yakıt alıyorum. Farkı siz hesap edin yani aradaki. Geçen sene geçen sene altı ay önce bilye değiştirdim. üç yüz liraydı. Şu an bin lira. Aynı bilyeyi yeni, yeni değiştirdim. bin lira. yüzde üç yüz zam gelmiş. İnşallah hayırlı olur. İnşallah mazot daha aşağı düşer.
Kolay gelsin.
Şu an gayet iyi.
Ee, müşterilerin tepkisi nasıl?
E, tepkisi illaki oluyor.
Peki kurtaracak mı yani aldığınız?
Zam yapmazsalar mazota kurtaracak. Zam yaparsalar yine kurtarmayacak.
Yani zaten ma- mazotla sanayiye çalışıyoruz şu an.
Önceden iki yolcu bir litre mazot alıyordu. Bir gün önce dört buçuk yolcu bir litre mazot alıyor. Bunun hesabını siz yapın. Başka bir şey söylemiyorum.
Daha mazot artarsa ne olacak sizin haliniz?
Mazot artarsa bilmem, herhalde kontak kapatırız.
Kötü mü oldu, iyi mi?
Kötü oldu. Zaten benim hani yanımda az param vardı. Şu an hani babam başka bire gelip alacak yani, yani onu bekliyorum ben de şu an burada. Kötü oldu yani.
Okuyor muyuz, öğrenci miyiz?
Öğrenci dershaneden geliyorum şimdi işte.
Ne kadar oldu biliyor musun yolcu?
dört yirmi beş oldu galiba öğrenci. Diye şey dedi e, sivilde galiba dört yetmiş beş öyle bir şey oldu sanırım. Arttı yani, bayağı kötü oldu bence.
Bence kötü çünkü ben de öğrenciyim. Ee, bizim dolmuşlar üç lira alıyorsa şu an daha fazla alacaktır. İyi olmadı bence de.
Öğrencisiniz.
Evet.
Siz ne diyeceksiniz hanımefendi?
Bana göre normal. Her şeye zam gelmiş. Yani buna da normal yani zam gelmesi. Böyle.
Zamların bir yerde durması lazım yani, yerinde durursa.
İşte bir yerde durması lazım ama yani başta kim varsa onu durdurması lazım. Milletin yapabileceği bir şey yok. Onlar da çalışıyor. Onlar da kendi ekmek paralarını kazanıyorlar. Bu şekilde.
Mazot artıyor, maaşlar artıyor ama karşılamıyor.
Evet, maaşlar artıyor ama yani iki bin lira olsa maaş yine eskisi gibi olsa bence daha iyi. Maaşların artmasıyla hiçbir şey olmuyor çünkü. Her şey yine zam üstüne zam. Bu şekilde yani, yani dört bin iki yüz elli ise de yine her şey yüksek bir şekilde fiyatı çıkmış yani.
Bu kadar faiz zamları.